Selam gençler. Bir kart sonrası daha birlikteyiz. Arman Tsarukyan, Dan Hooker kartı arkasından. Bakalım kartta neler olmuş, biraz konuşalım dedim. Alt kart Marek Bujio ya da kimse. Denzel Freeman maçıyla başladı. O kadar sıkıcıydı ki ben bu maçtan sonra biraz uyuyayım, dinleneyim dedim. Gerçekten de alt kartı izlemedim. Sparring yapmaya gelmişler. Hiç hoşuma gitmedi maç. Sonra Aliyev maçını, tabii bunları sonradan izledim ama Aliyev maçını geçiyorum. Bir brawl. Nordiyev'in knockout'u güzeldi. Bunu takdir edebilirim. Alexandra Topuria sadece sol el ve jab sağ el vurmaya çalışan bir dövüşçü gibi geldi bana. Pek hoşuma gitmedi. Bekzat'ı yenmesi enteresan. Abdurrahman Yahyaev. Hepinizin ilgilendiği dövüşçü. Abdurrahman Yahyaev light heavyweight'te kafaya dönen tekme attı. Iskaladı ama güzel bir teknik. Pek görmediğimiz bir teknik light heavyweight'te. Rafael Cerqueira kariyerinin sonuna doğru artık gidiyor. Resmen profesyonel kum torbası haline geliyor. Yahyev'in yetenekli olduğunu gördük. Kısa sürede bitirdi. Dönen tekmeden sonra salladığı ilk iki yumruk gelmedi ama üçüncü yumruk sol direkt geldi. Sonra bir kafaya tekmeyle perçinledi onu. Yere inen Rafael Cerqueira'yı yerde ground and pound'la bitirmek yerine boğarak bitirmeyi tercih etti. Güzel bir galibiyet. UFC'deki ilk maçını çok rahat bir şekilde geçmiş oldu. Ama Rafael Cerqueira'yı dövmek maalesef çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bakınız İbo Aslan. O yüzden Yahyaev aynı disipline devam etmeli. Ben onu değerlendirmek için bir maça daha ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Bu çok basit bir sınav oldu kendisi için. Galibiyetini tebrik ediyorum. Umarım ikinci maçı daha fazla kendini gösterebileceği ve daha iyi bir test olur. Yahyev'in arkasındayız. Alex Perez Asu Almabayev maçı, bunu izlemedim arkadaşlar. Almabayev'in alacağını düşünüyordum. Ama Dalby maçını izledim ve sıkıcı olsa da izledim. Dalby gerekeni yaptı. Rakibi kendisinden daha genç değil mi? Bakayım yaşına. Dalby bunu tam bir grind fest'e dönüştürdü arkadaşlar. Clinch'ten clinch'e gitti maç. 31 yaşında, evet, Dalby'den daha genç. Dalby 30, 41. 39 diyordum ama 41. Clinch'ten clinch'e geçti maç. Dalby akıllıca bir şekilde clinch'te rakibini bozdu ve clinch'ten çıkarmamaya çalıştı maçı. Böylece işin içine hız değil, direkt kardiyo ve insanın dövüşme isteği giriyor clinch'te geçince maç. Dalby'nin nasıl bir, tabiri caizse köpek, tırnak içinde İngilizce'de dog tabiri var ya, nasıl bir köpek olduğunu biliyoruz. Adam dövüşmeyi seven bir adam. O yüzden clinch'te galibiyeti almayı bildi hakem kararıyla. Bogdan Grad Luke Riley maçında Bogdan Grad Ground and Pound'la kendisinden geçti. Yerde Ground and Pound'la kendisinden geçen pek fazla insan hatırlamıyorum. O yüzden Luke Riley'nin yaptığı da güzel.
Gelelim anakarta. Bir tık daha detaylı konuşacağız. Tagir Ulanbekov, Kyoji Horiguchi. Kyoji Horiguchi'nin bu maçı alacağını düşünüyordum. Zamanında Demetrious Johnson'la kapışmış. Sonra da gitmiş. Asya'da Rizin miydi? One FC miydi? İkisinden birinin şampiyon olarak devam ediyordu. UFC'ye geri dönünceye kadar. Evet, Rizin. En son Rizin şampiyonu Sergio Pettis falan da yenmiş demiştik. Ben Horiguchi'nin yetenekli olduğunu biliyordum ve Tagir'in de abartıldığını düşünüyordum. Köşesinde Khabib var, köşesinde İslam var. Gerçi bu maçta Khabib yoktu, sadece İslam vardı köşesinde ama o kamptalar nihayetinde. Eğer bu isimler Tagir'in kampında olmasa Tagir bu kadar ciddiye alınan bir kişi olmaz diye düşünüyorum UFC tarafından. Hatta buralara da gelemezdi. Nitekim Horiguchi bacağı tekmelerle başladı. Ben dövüşçülerin bu rahatlığını anlayamıyorum arkadaşlar. Horiguchi'nin bacağa attığı ilk tekmeden itibaren benim izlerken canım yanıyor. Tagir'in anında savunma alması lazımdı. Almadı. Üst üste tekmeler yedi bacağına. Striking'de de zaten iyi değil Horiguchi'den. Ancak tekmeleri yedikçe zaten hem hücum hem de savunma açısından dengeler bozuluyor. Niye? Hücum edemiyorsunuz. Ayağınızı rahat basamıyorsunuz. Ayağınız güçlü değilse tekme atmayı bir kenara bırakın. O ayağınızın üstünden yumruk atamıyorsunuz ona dayanarak. Ya da geri kaçamıyorsunuz. Takedown'u direkt etkiler. Takedown için ne lazım? Patinaj çekeceksiniz. Bacaklarınızın güçlü olması lazım. Çekemezsiniz. Ve Tagir buna rağmen üst üste tekme yemeye devam etti. Horiguchi'nin ellerinin hafif olduğunu söylemem lazım. Striking'de özellikle vücuda jab, kafaya sağ güzel. Ancak yerleştirdiği zaman bile yumruğunu Tagir'i fazla sarsamadı. Hatta hiç sarsamadı. Tagir bu arada çok aşırı derecede zayıf gözüktü. Tartıda da kötü gözüküyordu bana. Dövüşte de aşırı derecede zayıf gözüktü gözüme. Önceki maçlarda bu kadar güçsüzmüş gibi gelmiyordu. Işıklandırmadan falan mı acaba diyorum. Gerçekten zayıf gözüktü. Horiguchi Tagir'in bacağını ince ince işledi. Burada şunu hatırlatmam lazım. Mesela geçtiğimiz haftalarda Rebecca Klein maçında Rebecca 3. roundda Klein'in bacağının kırıldığını fark etmedi. Yere alırken ayağı bileğinden kırılmıştı Klein'in. Ayağa kalkması mümkün olmayacaktı ve dövüşü kazanamayacaktı. İlk iki roundu kazanmasına rağmen. Rebecca eğer bunu fark edip ya da köşesi bunu fark edip Rebecca'nın ayağa kalkmasını isteseydi Klein ayağa kalkamayacak ve Rebecca hükmen maçı kazanacaktı. Ancak Rebecca ground and pound'la bitirmeye çalıştı ve maçı kaybetti.
Şimdi bu maçta Horiguchi Tahir'in yürüyemediğini görüp, hareket edemediğini görüp yere yattığında üstüne çıktı ve ground and pound'u bitirmeye çalıştı ama ground and pound'u hiç etkili değil bence. Ve elleri de o kadar sert vurmuyor. Öyle bir sıkıntısı var. Tahir'in sağa solu açılmış olmasına rağmen ben bir TKO tehlikesi göremiyordum kendisi için. Dahası mesela bir ara sağ dirseği yerdeydi falan. Tahir'in o dirseği kapıp bir triangle choke, bir reverse yapma ihtimali falan var. İş yerde olduğu sürece Tahir hala bir şansa sahip. Bu dövüş IQ'su, bilmiyorum, belki kendini göstermek istedi UFC'ye geri gelince. Bu dövüş IQ'su, bu dövüş tercihi çok tuhafıma gitti. Ben Horiguchi'nin yerinde olsaydım özellikle ikinci roundda adamın topallamaya başladığını gördükten sonra ayağa kalkmasını isterdim. Hükmen bitirmek isterdim ayakta. Boşuna gardına girdi ve boşuna dövmeye çalıştı Tahir orada. Nihayet pozisyonunu buldu. Submission'da boğmayı başardı Tahir ama gereksiz risk aldı. Ben olsam yapmazdım. Kendini gösterme dışında pek bir justification, pek bir mazereti yok bence bu hareket. Mantıksız bir hareket. Gelelim ağır siklette Waldo Cortes Acosta Şamil Gaziev maçına. Şamil Gaziyev'in biraz formsuz olduğunu, yağlarının fazlalaştığını, yetenekli bir adam olduğunu ama idmanlarını azalttığını düşündüğümü söylemiştim. Nihayet Waldo Cortes Acosta gelince işinin çok zor olduğunu söyledim yorumlarda. Kısa sürede kabul etmesine rağmen maçı Waldo Cortes Acosta bir iki hafta önce zaten maç yaptı. Formdaydı. Çok fazla bir şey kaybetmemiştir diye düşünüyordum. Nitekim öyle oldu. Şamil Gaziyev'in yumruk mesafesinde ve menzilin içindeyken elleri aşağıda bir şekilde ileri gitmesi, kendine bu kadar güveniyor olması ters tepti. Waldo Cortes Acosta'yı sol uppercut'la bir tane çok güzel bir şekilde yakaladı. Bir kombinasyon yapmaya çalıştı ancak çok etkili bitiremedi. Waldo Cortes Acosta'nın çenesi var. Evet. Ben hala iyi bir striker olduğunu düşünmüyorum. Mesela dizler, tekmeler, level change, onun üstünden vurmalar falan yok Waldo Cortes Acosta. Sadece bir boksör ve genelde de el üstünden sağı var. Şamil Gaziyev'i bir sağ ile yakaladı. Doğru düzgün bir kombinasyon yapmadan, bir hazırlık yapmadan sağ ile yakaladı ve bitirdi. Şamil Gaziyev'in, tabii bunda Şamil Gaziyev'in tembelliğinin de etkisi var. Doğru düzgün savunma yapmaması, ellerinin aşağıda olması da Waldo Cortes Acosta için bir ödül oldu. Yardımcı oldu onun kazanmasına. Maçtan sonra göz bandı takması, Michael Bisping'e de göz bandı takması, Thomas Milan'la dalga geçmesi dolaylı olarak hoş değil benim için. Hem bunlar emeğe saygıdan bahsederler, hem de Thomas Milan'ın emeğine saygısızlık ederler.
Yani Jon Jones'un çocuğu diyorum. Başka bir şey demiyorum. Waldo Cortes Acosta'nın 2025'te bu kadar aktif olması ama onu ağır siklette özel bir yere koyuyor. Bakın 2025'te Mart'ta bir dövüşü var Ryan Spann'le. Sergey Spivak'la Haziran 8'de bir dövüşü var. Ağustos'ta Sergey Pavlovich'e yeniliyor ki Pavlovich bu işin seviyelerinin nasıl olduğunu göstermişti ona. Cebin arkasında düzgün strike mesafesinde durduğunda Acosta'nın bu düğümü çözmek için hiçbir şey yapamadığını, sadece el üstünden sağlara başvurabildiğini, Puncher's Chance dışında hiçbir şansı olmadığını göstermişti. Ante Delija maçında da Delija maçı alacaktı da işte göze parmakla saçma sapan bir şekilde maçı durdurtmasalar değil, maçı riske etmeseydi diyelim. Bence Delia'nın sırf göze parmaktan dolayı, o kadar bariz göze parmaktan dolayı diskalifiye olması lazımdı. Sonra maçı devam ettirdiler. Adrenalin dump yiyen bir Delija yavaşlamıştı zaten. Acosta tarafından bir yumrukla knockout oldu. Bu maçta da savunma yapmayan bir Şamil Gaziyev, doğru düzgün savunma yapmayı düşünmeyen, Waldo Cortes Acosta'yı küçümseyen bir Şamil Gaziyev yaptığının ne kadar yanlış olduğunu görmüş oldu. Gelelim welterweight'e. Jack Hermansson, Myktybek Orolbay. Orolbay bir alt siklette, yani lightweight'te herkesten büyük adam olarak gidiyordu. En son maçı Tofik'leydi. Ben Tofik'i yeneceğini düşünüyordum grappling'i olduğu için ve Tofik bu konuda tecrübesiz olduğu için grappling konusunda. Ancak bu maçta da Jack Hermansson'ın alacağından hemen hemen emindim. Sadece cüsseye dayanarak söylüyorum. Jack Hermansson, Myktybek Orolbay'ın yanında kocaman duruyordu dövüşte. Ben ona güveniyordum. Ama Hermansson'un çenesinin bittiğini nereden bileyim? Hermansson mesafeyi korumaya iyi başladı. Myktybek Orolbay'ın aradan tek tük vuruşları geçiyordu. Hermansson özellikle dizini kaldırdığında Myktybek Orolbay oradan bir vuruş yakalayabiliyordu. Jack Hermansson biraz sersemledikten sonra Orolbay artık bir tane sağ salladı ve kafasını sıyırmasına rağmen, yani yumruğu direkt böyle yemedi. Şöyle sıyıran bir yumruktan knockout oldu Jack Hermansson. Ne diyebilirim? Şunu diyebilirim bir kere. Kendisinden bu kadar büyük bir rakibe böyle bir bu şekilde yaklaşabildiği için Orolbay'ı kutlamak lazım. Ben gene çok yetenekli bir adam olduğunu düşünmüyorum. Maçın kaç strike'ı var burada? Bakın 33 strike var. Kaçırdığı strike'lar hep biraz sakarca, biraz tembelce atılan sol ve sağlar. Knockout vuruşu. Orolbay bayağı bir salladı Hermansson'a çünkü. Onları welterweight'te daha üst seviyelerdeki rakipler çok kötü geri döndürürler Orolbay'a. Bir clinch'i aldı. O sırada canlı anlatırken söylemiştim. Eğer güç konusunda bir tereddütü olursa bir daha clinch falan denemez diye. Sonra ikinciye denedi. Ve Jack Hermansson'a clinch'te de baskı kurabildi Orolbay. Dolayısıyla güçlü bir adam olduğunu biliyoruz.
Welterweight'in kendisi için düzgün bisiklet olduğunu düşünüyorum. Ağırlık olarak. Ve Hermansson gibi orta sikletten gelen bir adamı bu şekilde knockout edebilmesi ve clinch'te de sağa sola götürebilmesi Orolbay'ın fiziksel olarak tehlikeli bir adam olduğunu gösteriyor. Ama teknik olarak bence tehlikeli bir adam değil. Fizik mi teknik mi sorusunun cevabını Orolbay'ın önümüzdeki maçlarında göreceğiz arkadaşlar. Güzel bir galibiyet onun için. Jack Hermansson'un kaybetmesine şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Bu maçta da tek bilemediğim, bu kartta tek bilemediğim maç bu oldu. Volkan Özdemir, Alonzo Menifield maçına geliyoruz. Volkan Özdemir eski formunu gösterdi. Çok güzel kombinasyonlarla bitirdi Menifield'ı. Yağmur oldu yağdı diyebilirim. Bakın 14 tane 37-14 yapmış. Çok güzel sol uppercutları var. Menifield neye uğradığını şaşırdı. Ben zaten pek şans olduğunu düşünmüyordum. Hız açısından Volkan'la yarışabileceğini düşünmüyordum. Clinch de belki pisleştirebilirdi. Tıpkı şurada Dalby'nin yaptığı gibi. Ben öyle bir dövüş bekliyordum. Menifield'ın öyle bir yaklaşım olmasını. Ancak Volkan Özdemir'in ilk yumruğunu yediğinden itibaren meslek değiştirmeyi düşünmeye başladığını düşünüyorum. Volkan çok güzel bitirdi ve çok formda hissettirdi bana. Dolayısıyla bir sonraki maçında daha yukarıdan birisi, hatta niye olmasın bir Jiri Prochazka rövanşı olur mu? Gerçi Jiri Prochazka daha yukarıları hedefliyor ama Volkan Light Heavyweight'te bir koşu daha yapabilir mi? Bir seriye daha bağlayabilir mi kemere gitmek için? Onu düşünüyorum. Arkasındayım Volkan'ın da. Güzel bir galibiyet. Ulberg maçını unutturdu diyebilirim. Ulberg çünkü Volkan'ın zamanlamasını çözmüştü ve Volkan'ı çok kötü bir şekilde benzetmişti orada, hatırlayacaksınız. Volkan aynısını Alonzo Menifield'da yaptı. Umarım bu şekilde devam edecek. Haydi Volkan diyorum. Gelelim welterweight'e. Bu maç öyle bir maçtı ki Belal Muhammed'in JDM'le olan maçını bile yeniden düşünmeye konuşamıyorum. Belal Muhammed'in JDM'le olan maçını bile yeniden düşünmeye itti beni. Çünkü Belal Muhammed'in takedown'ları berbattı arkadaşlar. Takedown denemeleri berbattı. Acaba diyorum JDM maçında da belki belinde belki dizlerinden bir tanesinde bir sıkıntı vardı da o yüzden mi takedown'ları bu kadar ikinci plana itti? Ah, Ian Machado Garry stick and move'cu. Biraz Yusuf Zelal'i andıran bir tarzı var. Ancak giderek daha fazla kontak yapıyor rakibiyle. O yüzden bu güzel bir şey. Bakın hemen hemen kafa kafaya gibi gözüküyor ama dövüşü izlerseniz göreceksiniz. Ian Machado Garry'nin yediği darbelerle Belal Muhammed'in yediği darbeler çok farklı. Bir kere Belal Muhammed'in dizine, özellikle sol dizine vurduğu oblique kickler, o kaval kemiğine vurduğu tekmeler çok şahane. Böyle lazerle hedeflenmiş gibi çok isabetliydi. Ve Belal Muhammed bunlara hiç karşılık veremedi. Buna hiç önlem alamadı. Onun dışında Machado Garry Clinch pozisyonunda bile Belal Muhammed'le aşık atabileceğini gösterdi. Takedown'larda bakalım kaç tane takedown vardı. Bak, 7'de 0. Hiçbir şey alamadı Belal Muhammed. Ve Ian Machado Garry tek ayak üzerinde bile gayet dengeli durabildi bu maçta. Takdire şayan. Dahası Belal Muhammed'in striking'de zaten Canelo Hands dediğimiz şey. <laughs> Öyle diyordu ya, Canelo Hands'le knockout edeceğim diye. Machado Garry'de daha fazlası var arkadaşlar. Onu da gördük. Striking konusunda da iyi. Hani elleri hafif olur, o yüzden kaçıyordur. Öyle bir şey değil. Ian Machado Garry'nin elleri gayet rakibine hasar verir şekilde Belal Muhammed'in sağ solu kanamaya başlamıştı gördünüz ilk rounddan itibaren. Burada tek itirazım dövüşle ilgili. İlk roundda Ian Machado Garry'nin göze bir parmağı var. Belal Muhammed'in gözüne bir parmağı var. Onun olmaması lazımdı. Onun olmaması lazımdı. İkinci roundun Belal Muhammed'in olduğunu düşünüyorum. Hakemlerden bir tanesi de Belal Muhammed'e vermiş. Ama onun dışında iki hakem 3 roundda Ian Machado Garry'e vermiş. Orta hakem, kafesin içindeki hakem Belal Muhammed'e, pardon, Ian Machado Garry'e sadece uyarı vermekle yetindi. İlk göze parmakta direkt puan kesilmeliydi. Çünkü bariz bir göze parmak var. Sonra ama ikinci roundda Ian Machado Garry rakibini sadece yumruklarıyla ittiği bir pozisyon var. Şöyle itiyor. Böyle de değil. Şöyle itiyor sadece. Ve iki gözünün üstünden. Hatta bir tanesi şuraya ve şuraya geliyor. Direkt göze giren bir parmak yok. Şöyle, şöyle gelmiş oluyor. Ama Belal Muhammed de orada gözüne parmak gelmiş gibi davranıyor. O da ayıp. Bu pozisyonları böyle VAR'dan falan izleyip puan kırmak çok güzel olurdu. Anında durdurmak, hakemi aldatmaya yönelik hareketlerin sonradan cezalandırılması falan. Böylece herkesin dürüst davranmaya itilmesi sağlanırdı. Bence bu konuda hala büyük bir açık var. İlk roundda kesinlikle puan kırılması lazımdı Ian Machado Garry'de. Benim isyanım buna. Hakemlerin kuralları keyfi uygulamasına. Beceriksizlik olarak görüyorum kesinlikle. Gelelim bir sonraki maça. Ana maça. Arman Tsarukyan, Dan Hooker. Arman Tsarukyan'ın alacağını düşünüyordum. Maalesef Arman Tsarukyan kazandı. Neden diyorum? Çünkü Arman Tsarukyan evlat olsa sevilmeyecek bir adam. Dövüşten önce Dan Hooker'a nasıl kafa attığını hatırlıyorsunuz. Dangalağın önde gideni yani. Şımarık. Kilo kesemediği için İslam'la dövüşememişti. Ya da sakatlandığı için. Yine kendisini göstereceğim diye sakatlandığı için, ikisinden biri. Bu dövüşte Dan Hooker'ı domine etti. Ancak dövüşün içinde de dövüş IQ'su ile ilgili sıkıntılar var. Neden? Dan Hooker'la mesela kırışmaya kalktı. İki kere. Yani knockout riski. Ve iyi de yedi bir iki tane.
Onun dışında Dan Hooker'a iki kere boynunu verdi. Neredeyse giyotin geliyordu. Yani daha iyi bir jiu-jitsu olsa, mesela Charles Oliveira olsa 5 roundluk bir maçta üzebilirdi. Charles Oliveira'nın split decision'da kaybettiğini ve sonda Arman'ın boynunu tutarak, dilini çıkartarak beklediğini hatırlatayım. Ancak Arman'dan ne gördük pozitif olarak bu dövüşte? Şunu gördük. Bir kere boynunu kaptırdığında bile öyle atletik ki içeride patlama gerçekleştirip pozisyonu tersine çevirebiliyor. 180 derece dönebiliyor adam. Bu önemli. Boynunu daha sık tutarsan adam kendini boynunu kırmış olacak ama <laughs> onu bir kenara koyuyorum. Adam hemen rakibinin üstüne dönmeyi başardı patlayarak. Bu bir. İkincisi, Dan Hooker'ın takedown defansı yok zaten. Dan Hooker'ı yere almak bir şey değil. İlk roundda yan kontroldeydi. Crucifix'e geçemedi ama yan kontrolde çok fazla bir şey yapamadı. Niye bu kadar dominant pozisyonda bu kadar saçma diye düşünüyordum. Köşesinde Hamzat'ın olduğunu hatırladım. DDP maçında siz de hatırlayacaksınız. 5 round bir insanı crucifix'te tutup yüzünde iz bırakamamak başka bir verimsizlik, başka seviye bir verimsizlik diye düşünüyorum. Nitekim ikinci round Arman Dan Hooker'ı yine yere aldığında gardındaydı bu sefer. Ben herhalde yine bir şey yapamayacak diye düşünüyordum. Guard'dan müthiş vurmaya başladı. Özellikle dirsekleri, sol dirseği guard'dan vurdu Arman'ın. O pozisyonu seviyor demek ki. Çünkü guard'dan ground and pound'da bu kadar verimli olmasını gerçekten beklemiyordum. Bu güzel. Bu tehlikeli. Yani guard'da güvende hissedemiyorsunuz. En temel savunma pozisyonu BJJ'de, UFC'de. O pozisyonda Arman'ın bu kadar tehlikeli olması gerçekten bir orijinallik. Side kontrolde bir şey <laughs> yapamayıp ya da yapmayıp diyelim. Guard'dan bitirmeye çalışmak ve başarılı olmak. Nitekim en sonunda ne oldu? Submission'ı bulmayı başardı Arman. Atletizmini gördük. Fight IQ'sunu biraz daha geliştirmesi gerektiğini gördük. Yakın zamanda Ilia ile dövüşmesi gerektiğini gördük. Ve şahsen söyleyeyim, İlya'nın karşısında pek bir şansı olmadığını gördük. Yere alamadığı sürece ayakta bu Arman'ı üzer İlya. Çok üzer hem de. Bir an önce bu maçı yapalım. Arman'ı da hayatımızdan çıkartalım diyorum. İlya Arman maçını dört gözle bekliyorum. Bu arada şunu da söylemem lazım. Arman maçtan önce Dan Hooker'a kafa attı. Hatırlatırım. Dan Hooker'a kafa attı. Maçtan sonra da Dan Hooker'a teşekkür etti. 2025'in ziyan olmasını engellediği için, bu maçı kabul ettiği için diye. Hem samimiyetsiz hem şımarık bir dallama kendisi. Ama dallamalık onunla bitmiyor. Köşesinde Hamzat var dedik. Ian Machado Garry maçtan sonra soyunma odasında arkada, sahne arkasında Arman'ı tebriğe gidiyor. Hamzat Ian Machado Garry'i itiyor ve kavga çıkarmaya çalışıyor. Sonra da Hamzat gerçek bir dallama olduğu için Röportaj veriyor. Diyor ki işte ben onu kendisi dikkat edecek. Ben sırtına vurarak şakalaşırım. Bilmem ne bilmem ne. Onun gelişi hatalı diyor Ian Machado Garry'e. Adam tebrik etmeye gitmiş centilmen olarak. Acayiptir 2025 Ian Machado Garry'nin halk gözünde daha da yukarı çıkmasına sebep oldu. Adam halk gözündeki imajını giderek düzeltiyor. Ve bana da iyice sempatik bir figür haline geldi. Sempatiyle yaklaşıyorum. Basın toplantısında dedi ki Ian Machado Garry Hamzat için sen şampiyonsun. Nasıl davranman gerektiğini, kendini nasıl taşıman gerektiğini bilmen lazım. Bu işin raconu bunu gerektirir. Duygularına hakim olamıyorsun, ne biçim insansın. Gayet haklı. Gayet haklı. Ian Machado Garry İslam'la maç yapar mı? Direkt İslam'a Şavkat'ı vermelerini isterim ama Şavkat'a tercih hakkı sunmalarını isterim bu arada. Arman için konuştuk, bari Ian Machado Garry için de konuşalım. Prates'le zaten maç yapmıştı. Şavkat'la da maç yapmıştı. Şavkat'ın geldiğinde İslam'la mı maç yapmak istiyorsun? Morales ile mi maç yapmak istiyorsun sorusuna bir cevap bulması gerekiyor bence. O soruya göre Ian'ın ne yapacağına da karar veririz. Şu anda ama eminim ki Ian Machado Garry'e yarın maç var gelir misin deseler İslam'la adam hayır demeyecektir. 2025 dediğim gibi halk gözündeki imajının düzelmesinde çok acayip bir yıl oldu. Adam kısa süreli maçları kabul ediyor. Tehlikeli rakipleri kabul ediyor. Efendilik yapıyor maçtan sonra konuşurken falan. Ian Machado Garry fanı olacağımı düşünmüyordum ama yavaş yavaş olmaya başlıyorum yani. Şimdi 2023'ün son büyük kartı UFC 323 7 Aralık. Arkadaşlar bu kart içinde bir yarışma yapıyoruz. 2025'i güzel bitirelim diye. Bu kartın tahmin videosunda yarışmanın detaylarını, form linkini falan paylaşacağım. Royval Kape maçında yarışma olmayacak ama şimdiden söyleyeyim. Bu kartı izler miyim ondan bile emin değilim. Ama 323'ü hep birlikte izleyeceğiz. Early prelimlerden itibaren bu maçlara bakılır arkadaşlar. Çünkü Nazim Sadikov, Fares Ziam falan da var. Muazzam bir kart bizi bekliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Az önce bu konuşmayı bir kere daha yapmıştım. Kaydetmeyi unutmuşum. <laughs> Tekrar başlamış oldum böylece. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Hadi eyvallah.